<coughs> Ya buralar çok çok toz olmuş. Ya zaten yanında şu süpürge. Kızım şu süpürge yanında. Onun fişini bir taksana, şu yandaki fiş, e, fişi taksana bir ya.
Aynen öyle. Aynen.
Tamam mı kızım? Sana soruyorum.
Ha, tamam anne, ben gideyim. Hemen fişi alayım süpürgeyi.
Evet, fiş zaten yanında hemen. Ha tamam.
He, fiş buradaymış, tamam ya. Hı? Hı? Anne neredesin, bu sokulmuyor.
Tamam kızım da niye sokamadım ya, fiş tam prize uygun zaten. Allah Allah.
Anne olmuyor, gördün.
<laughs> Kızım benim akılsız kızım, bu ne? Bu
Fiş fiş, bak fiş yazıyor anne, fiş mi?
market fişini almışsın bak. Fişimiz burada. Bunu alacaksın.
He anne anne.
Şuraya takacaksın. Bak çalıştı işte süpürge. Allah Allah.